Alo, iyi günler. Ben iş ilanı için aramıştım. Tamam, anladım. Bir konum atabilir misiniz acaba? Tamam. Tamam, ben hemen geliyorum. Ay ben bir de neyin kokusunu çok severim biliyor musunuz? Kavrulmuş soğan kokusu.
Kavrulmuş soğan kokusu mu?
O koku benim için ev kokusudur. Böyle yemekler pişmiş. Akşam herkes sofraya oturur. Dışarısı kötülüklerle dolu da olsa her zaman kapatabileceğiniz bir kapınız vardır. Sığınabileceğiniz, kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir ev.
Hiç merak etme Sıla. Yakında senin de böyle bir evin olacak. Kapımızı kapatıp bütün kötülükleri dışarıda bırakabileceğimiz, birlikte sığınabileceğimiz bir ev.
Hadi çalışın çalışın. Acele edin biraz.
Pardon, bakar mısınız? Ben iş ilanı için gelmiştim de.
Makineden anlar mısın?
Biraz anlarım.
Gel bakalım ne kadar anladığını görelim. Peki kalk kız. Al bakalım şunu. Fena değil. Zamanla daha da alışırsın. Başta ortacı olarak çalışırsın. Buranın temizliğini yaparsın. Bizde yevmiye haftalıktır. Sana da 200 lira veririm.
Tamam.
Hemen başla o zaman. Ne oldu?
Benim kalacak bir yere de ihtiyacım var.
Öyle mi? Tamam. Arkada kumaşların arasında kendine kalacak bir yer yaparsın. Ama o zaman haftalığın değişir. Yer parasını keserim. Haftalığın 150 olur.
Tamam, anladım, sağ olun.
İyi başla o zaman.